Metin iki T R dayanışma serimizin on dördüncü bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Gene yepyeni bir video daha karşınızdayım. Bu bölümde neler yapacağız? Arkadaşlar çarımı kasmaya karar verdim. altmış biri e, atabildiğim kadar atacağım. yetmişe kesin atacağım da yetmiş beşe de atabilirim. Çoğu itemimizi değiştirdik. İtemleri bir şöyle bir sıralayalım. E, bunu değiştirmedim. Bu ejderha plaka artı dokuzumuz. iki K H P, beş H P absorbe, onda yakın blok yansıtma şansı vardı. Artı dört koruma taşı ve artı dört hız taşımız takılı. Aslan ağzı kalkan aldım. Artı dokuz düz aldım. Diğerleri çok pahalıydı. Param yetmedi. Sonra Mor Yakut bileziğimizi biliyorsunuz. on H P absorbeli, başka bir ekstrası yok. Korku maskesi artı yedi aldım. Korku maskesi artı yedi niye aldım? Artı dokuz demir kask vardı. Aralarında dört defans oynuyordu. Bir de bundan yakın dövüş bloklama şansı sekiz var. Demir kaskımızı yirmi beş M'den sattık. Bunu da otuz M'den aldık. Yani beş M fark verdim. Bunu aldım. beş M'e yakın dövüş bloklama şansına sekiz almış gibi bir şey oldum. Diğer kalkanı sattık. Beşgen kalkanımız vardı artı dokuz. elli M'den sattım. Aslan ağzı aldım. Bunu da yirmi üç M'den aldım. O kadar da fark var yani aralarında. Anka ayakkabı aldım bir tane. Bloklama şansından dolayı Anka ayakkabı istedim. Anka ayakkabı artı yedi. Onda kritiği var. Bunu da kaç aldım? bir won otuz M'e aldım. Bir de cennet gözü kolye aldık. Artı altı. Bunu da bir won on M'den aldım. iki K H P'li beş bayılmalı. E bir de zaten kendi delici vuruş şansı artı altısı var. Ekstradan burada başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Tanrısal karanlığımızın da son sekiz gün yirmi dokuz dakikası kaldı. Bunu da artık bitmeden bir an önce dedim ki yetmişe atayım en azından. E, bir daha çıkma ihtimalim olmayabilir. Ufak tefek artık sürgüne doğru hazırlanıyoruz diyebilirim. Kostümümüzü aldık. beş gün yirmi iki saati kalmış bir kostüm aldık. Bunu yirmi beş M'den aldım. Efsunsuz hiçbir şey yok. Bunlara bir efsun atımı yapacağız. İkişer efsun getirip e şimdi denemelere ufaktan başlayalım. İlk önce kostümü dönüştürden üç tane bir alıp deneyelim bakalım. iki efsunu istiyorum. iki efsun denk gelirse bırakacağım. iki efsun olması şart tabii ki de. O kadar para vermişiz, bari iki efsun da denk getirsin. Bunun için doksan iki M bıraktık. İyi bir şey çıkacak mı? Ha, iki efsun geldi. Çok güzel. Yeterli iki efsun bunun için. Aha, bu da iki efsun oldu. Şunlar da artık atalım gitsin. Tamam. Şimdi efsunları da alalım. Şöyle ben bir on tane falan bir alayım efsun. Şu kadar bir alayım. Bununla birlikte bir atalım. Birkaç tane deneme yapalım. Toplam on iki tane almışız. Şöyle yapayım. Bir tane buna sallayalım bakalım. beş C P iş görmez. Şuna salladık. H P üretimi otuz. Güzel. O kalsın şimdilik. Şuna sallayalım. on H P absorbe. üç C P absorbe. <laughs> Bu ne arkadaş böyle? Neredeyse tek attık ya. Vallahi billahi. Değişme kararı aldım. üç C P absorbe. Ben buna o kadar para vermişim. Yani üç C P absorbe içine değmez. Zaten elimde dokuz tane <laughs> Efsun'un nesnesi kaldı. Bunu bırakacağım. Büyük bir ihtimal otuz C P üretimi üçüncü kat için çok güzel bir Efsun ama bunu bir değiştirelim bakalım neler gelecek. Biraz elimizdekileri de harcaya duralım. Sonra fazla para harcamadan bir daha gelirse bırakacağım ama. Deniyoruz. Bakalım bin, e, bak bir K H P geldi. Savunma C P absorbe geldi. Çan, çöp, çöl, çöp. bin beş yüz yakın dövüş blok geldi.
Elimizdeki efsun bitti. Alalım biraz. Zaten parayı ben komple onun için bıraktım buraya. Bayağı bir zaten gidecek dedim. Biraz daha alalım. Sizinle birlikte atalım. Şu şekilde yeterli herhalde. Bakalım kaç tane almışız. Gene on iki tane aldık sanırım. Bu on iki tane de bir seri bir şekilde atayım sizle birlikte. on C P absorbe, on şimşek, on H P absorbe, ok savunması on beş. Bu da işimi yaramayacak. Gene aynı şekilde oldu bak. Yani hepsini aslında güzel bir şey istiyorum ya. Atayım ben biraz daha atayım bakalım ne olacak. Çöp, çöp, çöp. Gene çöp. beş H P absorbe, yakın blok üç. Yakın blok üç. Çöp. C P bıçak çöp. Çift el H P absorbe çöp. Çöp. Ben buna bir on H P absorbe yanında güzel bir şey de getireyim. Para hiç önemli değil. İsterse hepsi de gitsin. Bunu bırakacağız bu şekilde ama hatta olmazsa şuna da sallarım ya. Denerim biraz daha. Bunu ellemek falan düşürmeyi düşünüyorum. Bakalım biraz daha gitsin paramız. Güzel bir şeyler getirdikten sonra tekrardan geleyim buraya. yetmiş üç M para harcadık ve değişen bir şey olmadı. Gene on H P absorbe sadece on beş S T R getirebildim ekstra olarak. Bunu da değiştirdik. Buna da on ateş geldi. Yapacak bir şey yok. Gene H P üretimini otuz yakaladık bunda da. Bunları takalım. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan da hızlıca başka eksiklerimiz var mı? Eksikleri tamamlayıp üçüncü kata doğru bir yol alalım bakalım. Yeniden merhaba arkadaşlar. Kattaydık. Kattan indik. yetmiş level olduk. Efsanemiz bile baksana, pet bile elli dokuz level olmuş. Her neyse bir tane bekçiler tılsımı geldi. Bu nereden geldi? App çekmedim. <laughs> İlk önce onu bir söyleyeyim. App'siz bir şekilde Nesne Market'in günlük ödüllerin son ödülünde de bekçiler tılsımı ile e, birkaç da pot mod verdiler işte. Bir de savunma markasıyla saldırı markası verdiler. Üçüncü katta harikulade rahat bir şekilde kasıldık. Video almaya çalıştım. Video alırken aşırı bir lag oluştu. Lag'dan dolayı acayip sersem yedim ve benim üzerimdeki H P absorbeler işe yaramadı. Yani lag'dan dolayı otomatikman öldürüyorlardı. Sersem ettiriyorlardı, öldürüyorlardı beni. Videoyu kapatıyorum, düzeliyor. Canım bile gitmiyor. Video açıyorum. Aşırı bir lag oluyor. Kasıyor. Daha şeyler, farklı farklı olaylar. O yüzden video alamadım. yetmiş level olduk. Çok güzel bir şekilde kasıldık, geldik. Bakalım giysimizin bir gün yirmi iki saati var. Bunun da iki gün yirmi üç saati var. Bilgelik bitti. Tecrübe bitti. Başka hiçbir şey yapamazdım. Mecbur aşağı inmek zorunda kaldım. Bir yerlerden gene tecrübe falan ayarlarım. yüz otuz sekizden de para olmuş pazarda. Onları da çektik komple. Şimdi ne yapıyoruz? Kızıl Orman'a gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız derseniz biraz metin kovalayalım bakalım. Metinlere karşı bekçiler tılsımı bitmeden, kostüm falan bitmeden on H P absorbeli metinlere nasıl gireceğiz? Nasıl bir demeç atacağız? Onlara bakalım. Biraz sizle metin keselim. Bir de onu görün arkadaşlar. Event falan olur diye de biraz cesaret pelerini ile biraz da hırsızın eldiveni falan toplamaya çalışacağız. Nasıl geçecek, neler çıkacak, ne alacağız onu göreceğiz. Şimdi ben hızlıca bir kırmızı ormana gidip bir tane metin bulup geliyorum. Sonunda bir tane bulduk. Şuradan bir tane de savunma basalım. iki dakikalık yüz defanslık basalım. Devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Seri kesiyoruz. Şuradan bir de öfke açalım. Daha seri kessin. Kızıl Orman'daki bütün slotlar H P'den çok C P'nizi yiyor arkadaşlar. Onun için hazırlıklı olun. Getirebildiğiniz kadar çok C P getirmeye çalışın. Çok faydasını görürsünüz. Bak H P ne kadar yiyor, C P ne kadar yiyor. Görüyorsunuz zaten burada da. Biraz keselim. iki K falan atıyor zaten standartlarda. bir sekiz yüz, iki. Kritik delici falan giriyor. Kritik falan gelince dört falan atıyor. Seri kesiyor. Ben keseyim arkadaşlar hızlıca.
Sonlara doğru tekrardan bir açayım ben ya. Evet arkadaşlar, metin patlamak üzere ve patladı. Bakalım ne gelecek. Şimşek bıçağı, cesaret pelerini geldi. Güzel. Onun haricinde başka bir şey yok. Buradan bir tane bir hırsızın eldiveni alırsak diğerlerini keserken de onu takarız. Bayağı bir item düşürmemize olanak sağlayacaktır o da. Bakalım. Burada başka işe yarayacak bir şey yok. Şunları da artık petimizi yedirelim. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Tam kesiyordum. Yarısına kadar kestim. altmış bir level birisi geldi. K S atmaya başladı. Bakalım ne çıkacak. Yıkıklar diye birine çıktı. Adam ölmüş. Ona da item çıktı ya. Her neyse. Bundan da bir şey çıkartamadık. Bize bir tane hırsızın eldiveni şart. Devam ediyoruz. Son çare olarak artık Kızıl Orman'ın son noktasına geldim. Nereye geldim? Şelalenin dibine geldim. Haritada da göstereyim. Artık burası sonu. Kızıl Orman'ın sonu. Her yeri kapmışlar. Bir burada işte C H atıp atıp keseceğim artık. Bakalım. Buradaki metinlerin hepsi doksan level oluyor. Burada seksen beş levellik metin bulamazsınız. doksan level biraz daha sağlam oluyor ama en azından bizden başka kimse de yok herhalde burada. Şu anda doksan level metni buraya gelen kimseyi görmedim daha. Ben C H'mi atar atar burada keserim artık. Yapacak bir şey yok. Ben keseyim, hemen geliyorum. Patlattık, patlatacağız. doksan levellik metin çok seri bir şekilde kestik. Beceri kitabı düştü. Ekstra. Gene hırsızın eldiveni veya tercih büyüsü düşmedi. Kötü oldu. Neyse şimdi bakarız. Belki hava kılıcıdır diyecektim. Uçan tılsım çıktı. Sarı ejderha yayı falan. Bunların hepsini biz petimize yedirelim. Başka da bir şey yok. E T P görevini de yapıyoruz. Şimdi ben burada gene bir C H atayım bakalım gelecek mi? Seri bir şekilde geliyorum. Bir metin taşı daha patlatmak üzereyiz. Gene doksan levellik bir metin kesiyoruz. Patlattık. Bakıyoruz. Gene hiçbir şey düşmedi. Bir B K'mız var. Bakalım B K'ya, çabukluk B K diyor. Bunları da toplayalım. Hemen şurada bir tane daha bir doksan levellik metin var. Kırmızı ağaçların yanında ama olsun. Burayı dediğim gibi kimse bilmiyor şu gölün kenarını. Ya da uzak diye de gelmiyor olabilirler. Ben şunu da keseyim. Orada bayağı bir pot gidecek ama yapacak bir şey yok. Artık şöyle girersem hepsi ölür herhalde. Tamam, kesiliyor. Ben bunu da bir keseyim, hemen bitişine doğru tekrardan yayını açarım. Kestik. Bayağı kısa sürdü. Fazla da uzun sürmedi. Hemen patlatıyoruz. Bakalım bundan bir hırsızın eldiveni falan alabileceğiz mi? Unutkanlık kitabı aldık. Kristal kolye. Bakalım unutkanlık kitabı neymiş? İş görür mü? Ruh vuruşu unutkanlık kitabı güzel. Ruh vuruşu iş yapar arkadaşlar. Şimdi ben gene burada bir C H atayım. Başka çıkacak mı? C H üçteyiz. Birden başladım. üçe geldik. beşinci metini kestik. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Nerede buldum? İkinci bir doksan metin çıkan yerde şurası. Tam köşenin sağ üst köşenin şuradaki olduğu harita. Buradan görebiliyorsunuz zaten, burada büyük harita yok. Burada sürekli C H atarsanız da metinle karşılaşırsınız. C H dokuzdaydım arkadaşlar. Bu da patladı. B K'mız öfke B K çıktı. Çok güzel. Başka işe yarayacak hiçbir şey yok. Metin doksan level. Ben de yetmiş levelim büyük bir ihtimal. Aradaki fark yüzünden atmıyor. Bakalım işe yarayacak bir şey var mı? Yok. İşe yarayacak hiçbir şey çıkmadı. Ben burada bir C H daha atayım. Mavi potumuz da bitecek artık. Mavi potumuz bitince de köye gideriz. Tekrardan gelir. Bu tarafa da gelmem. Şimdi doksan levelde de istediklerimden atmıyor. Benim istediğim şu şekilde cesaret pelerini, hırsızın eldiveni ve tercih büyüsü istiyorum. Onlar da şu anda doksan levelden düşmüyor. Herhalde yetmiş beşten sonra düşmeye başlayacak. Aradaki Level farkı yirmi level, ondan dolayı düşmüyor olabilir. Deneyeceğiz bakalım. Bir tane kor yaptık. Gene bir tane daha tecrübe üssü çıktı. Şunları da ben bir gene besleyeyim. Petimize yedirelim. Gene bir metin daha patlatmak üzereyiz. Bakalım patlıyor. İnşallah bundan bir hırsızın eldiveni ve gene düşmedi. Unutkanlık kitabı var. Bakalım neymiş. Kılıç çevirme veya öfke olursa iş görür. Bir tane beceri, bir tane de bıçak çevirme. Bıçak çevirme de iş yapabilir. Korunma taşı iyi çıkmadı. Şimşek atma o da iyi değilmiş. altmış yedi tane mavi potumuz kaldı. altmış yedi taneyle kesemeyebiliriz. Metini patlatamayabiliriz. Onun için burada ölüp şehirden başla diyelim en iyisi. O şekilde ben bir geçeyim. Başlangıca gelelim bakalım. Oradan da biraz ben pot falan alayım. Bu tarafa tekrardan geliriz olmasa. Haritadaki yerimi tekrardan göstereyim. Sağ en üst köşede yedi yüz ikiye altmış üçteyim. Bir ölelim bakalım hızlıca. Şehirden başlıyorum. Pot alıp geleceğim. Devam edeceğiz metin kesmeye ama. Yarıda kaldık. Bayağı bir keseceğiz metini. Biyolog amcamızın yanına geldik şimdi. Bakalım potları da, mavi pot da bayağı bir aldık gene. Doldurduk burayı. Çünkü bunlar depoda vardı. Depodan çektim yani, satın almadım. Şimdi biyolog Cihangir'in yanındayız. Biyoloğu verelim bakalım. Bir lanet kitabı. Hadi inşallah geçer. İki tane kaldı. Arkadaş üç gündür de geçirmiyor. iki tane kaldı. Arka arkaya bir sekiz tane falan geçti. iki tane kaldı, geçirmiyor ama. üç gündür de geçirmiyor. Potları aldık. Gene gidelim bakalım. Kızıl Orman'a biraz daha metin farmı yapalım. Düşürebileceğiz mi hırsızın eldiveni? Zaten bir tane hırsızın eldiveni düşürürsek onu takarak geriye kalanı da seri bir şekilde düşürürüz diye tahmin ediyorum ama hadi inşallah. Ben tekrardan gidiyorum. Biraz daha kırmızı pot alayım. Ondan sonra ver elini Kızıl Orman. Kızıl Orman'dan Metin'in başında görüşmek üzere. Arkadaşlar Kızıl Orman'ın girişinde dev hayalet ağaç buldum. Onu kestik. Bayağı da kolay oldu ama hiçbir şey düşmedi. O da levelimizden dolayı. Görevi bitirmiş olduk. Bakalım hangi görev bitmiş oldu. Seviyenin dahilindeki patronları ve canavarları öldür görevi bitti. sıfır nokta sıfır üç deneyim verdi. Çok verdi. Allah razı olsun. Ne diyelim. Neyse tekrardan metin aramaya devam edelim. Bakalım metin buldukça ben size kayıt alacağım. Metin bulup hemen geliyorum. Gene bir seksen beş levellik metin daha patlatmak üzereyiz ve patladı mı acaba? Evet, patladı gitti. Bakalım gene hiçbir şey yok. Gene hiçbir şey yok. Lan arkadaş doksanlık vermiyor anlarım da tamam, seksen beşlik niye hiçbir şey vermiyor? Bir türlü çözemiyorum ya. Hatta var ya bunu da çok rahat çok kolay bir şekilde buldum. Millet peşini bıraktı. Ne yaptı artık, kesmiyor mu? Alalım bakalım şunları da gene pete yedirelim. Pete mama çıkıyor anca bol bol. Başka bir şey çıktığı yok ki. Şunları da gene bir yedirelim. Her neyse ben bir tane daha bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar gene patlatmak üzereyiz. Bir seksen beş levellik metin daha. Bu sefer çıkacak arkadaş. O hırsızın eldivenini alacağız. Hadi bakalım. Babayı aldık. Gene başladılar gezmeye. Ben bir tur daha bir döneyim bakalım ne var ne yok. Hemen bir tane daha bulup geliyorum. Evet gene geldik. Bir metin daha patlatıyoruz ve patlattık. Hadi bakalım aldık sonunda. Şükür ya Rabbi. Hırsızın eldiveni müthiş. üç saatlik tak çıkar olandan. Diğerlerine bakalım. Başka burada bir şey var mı? Ejderha tanrısı zırhı falan var. Ateşe karşı dayanıklılık on. Güzel. Bu da satılır. Hiç yok desek şu an bunun yirmi mi taş bunun ya şu an. yirmi mi bu gider. Tamam. Sonra petimize de şuraya yedirdik mi? Süper. Hırsızın eldiveni de var artık. Metin keserken takacağız hırsızın eldivenini. İtem düşürme olasılığını iyice arttıracağız.
Hadi bakalım başka bir metinde bu sefer hırsızın eldiveniyle birlikte keseceğiz. Bakalım neler düşecek. Hemen geliyorum ben bir metin daha bulup. Geldik bulduk gene bir seksen beşlik metin. Bu sefer hırsızın eldivenine taktık. Bakalım ne düşecek, nasıl bir of. Bak görüyor musun? Bu kadar etkili bir şey işte. Bakalım neler var. Tercih büyüsü düşmüş, onu gördüm şu an. Başka şöyle baktığımızda da ekstra başka bir şey yok ama bir tane de tercih büyüsümüz oldu. Lazımdı zaten. Bunu takınca çıkarılmıyor zaten. Bunu da ikiye atalım. Şöyle ikide dursun. Bunlar da şöyle ikide dursun. Önemli olan şeyleri hırsın eldivenini de çıkartalım artık. Tamam. Para yapacak şeyler böyle kenarda dursun. Bunlar da şimdi toplar, atarız, satarız. Ben bir metin daha buluyorum. Gene hırsızın eldiveniyle dalıyorum. Hızlıca gidip geliyorum. Gene bulduk bir seksen beş level metni daha. Bakalım metin ne yazıyor lan orada? Too Young diye bir metin patlattık. Gene hırsızın eldiveni takılı ama bu sefer beklediğimiz olmadı. Neyse, hız taşımız var burada. Kafadan bir em yapıyor zaten. Her neyse devam ediyoruz. Ben bir metin daha bulup geliyorum hemen. Taktık hırsızın eldivenini, bulduk gene metinimizi. Hadi bakalım. Bir tane daha hırsızın eldiveni yok mu? Patlıyor ve patladı. Çok güzel attı. Drop patlaması. Bakalım ne vermiş. Hiç beklediğimiz bir şey yok burada. Çöp. Devam edelim. Sökelim şu hırsızın eldiveni. Bir tane daha metin taşı bulup hemen geliyorum. Gene bulduk seksen beş level metini daha. Bakalım bundan ne çıkacak. Taktık gene eldivenimizi seri bir şekilde kesiyoruz. iki K bir hasarımızla vurduk bakalım. Hadi gene bir şey çıkmadı. Kötü oldu. Neyse ben hemen ortalık boşken bulup geleyim. Neden derseniz de yeni güncelleme geldi. Güncellemenin hemen sonrasından girdim oyuna. Ondan dolayı daha da server tam dolmadı. Şimdi buldum buldum. Yoksa bir yarım saat bir saat sonra artık metin bulamayacak hale gelecek. Ben hemen bir metin daha bulup geliyorum. Bir metin daha bulduk. Bu da patladı patlayacak arasında ve patladı gitti. Hırsın eldiveni taktık gene. Bu sefer ruh taşı çıktı bir tane. Kutsama kağıdı çıktı bir tane. Bakalım tercih büyüsümüz var. Çok güzel. Tercih büyüsünü de alırım. Çok hoşuma gider. Yırtma unutkanlık kitabı. Unutkanlık kitabımız var. Neyse başka da bir şeyimiz yok. Ben hemen bir tane daha bulup geliyorum. Bir metin daha hemen patlatalım bakalım sizlerle neler çıkacak. Ve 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 bir metin daha patlatmak üzereyiz. Hadi bakalım göster marifetin. Taktık gene hırsızın eldivenini. Hop. Çöp. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bir metin daha. Devam. Bir metin daha hemen bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir metin daha bulduk. Devam ediyoruz kesmeye. Taktık gene hırsızın eldiveni. İkinci korumuz da tamam. Patlatıyoruz ve patlattık. Bakalım ne çıkacak? Kutsama kağıdı. Başka da bir şey yok. Bir de unutkanlık var. Unutkanlıklara da sizle birlikte bakalım arkadaşlar. Ne gelmiş? Şimşek çağırma unutkanlık gelmiş. Az önceki de hamleydi. Onu da söyleyeyim. Kutsama kağıdını alalım. Burada başka da çer çöp. Başka bir şey yok. Ben bir tane daha metin bulup geliyorum hemen. Gene bir metin daha bulduk. Bu da tam on dokuzuncu metinimiz oluyor. Bundan sonra bir metin daha keseceğiz. Bir de ona bakacağız. Bakalım ne çıkacak? Ne olacak? Gene unutkanlık kitabı var. Arkadaş takıyorum bunu. Gene bir şey fark ettirmiyor ya. Şuna bak. Unutkanlık kitabına bakalım. Seri bir şekilde şimşek çağırma gelmiş. Bir metin daha bulacağız. yirminci metini keseceğiz. O da son metinimiz olsun. Hızlı bir şekilde ben bir metin daha bulup geliyorum. Sonuncu metini de bulduk. Geldik bakalım.
Patlatmak üzereyiz onu da. Sağ salim patlatalım. Bir tane de hırsın eldiveni alırsak var ya, başka da bir şey istemeyeceğim ya. Hadi bakalım. Göster marifetini. Patladı. Bakalım bakalım bakalım. Yok, çıkmadı. Halbuki takılıydı da. Neyse. Şimdi bütün itemleri falan buradan toplayalım. Direktmen birinci köye geliyoruz. En zevkli yeri kar hesaplama. Hemen birinci köye geçelim. Birinci köye geldik arkadaşlar. Envanteri düzenledik. Bakalım yirmi tane seksen beş ve doksan met doksan levellik metini kestikten sonra ne kadar kar elde edebiliyormuşuz, onu hesaplamasını yapacağız şimdi sizinle. İlk önce envanterimizi açalım. Altın define sandıklarımız vardı bir tane. Onu bir açalım bakalım ne çıkacak içinden. Of, yirmi bin tecrübe puanı mı çıktı? Aynen, yirmi bin tecrübe puanı hiçbir işimize yaramadı. Envanterimizi düzdük, düzenledik, geldik. Şimdi bir de şu koordine konuslarımızı açalım bakalım. Grena verdi, yontulmuş. Çok güzel, yontulmuş verse keşke hep. İşlenmemiş yakutumuz verdi. İşlenmemiş grenamızı verdi. Bakalım yeni simya sistemine göre. Grenamız var dedi. Yontulmuş verdi. Buradan bir tane deneme şansımız var mı? Var aslında ama hepsinin geçmesi gerekiyor. Buradan var mı? Buradan yok. Buradan var mı? Buradan yok. Enderi yokmuş zaten bunun da. Bir ara deneyeceğiz bunu. Ama bu, o gün bugün değil, onu bir söyleyeyim. Şimdi hesaplamalarımızı bir yapalım bakalım neler çıkacak. İlk baştan başlayalım unutkanlık kitaplarından. Arkadaşlar unutkanlık kitapları ruh vuruşu iki buçuk M civarında gidiyor. Sonra hamle bir buçuk M'den gidiyor. Geriye kalan da zaten bıçak çevirme bir M'den gider. Şurayı da ikisini bir M sayarsak biz buraya toplam dört buçuk M diyelim. Unutkanlıklar dört buçuk M'den gitsin. Bir tane öfke B K'mız var. Öfke B K'mız bir buçuk M'den gidiyor. Burası da gene çer çöp olduğundan dolayı buraya da beş yüz K diyelim. Demek amacıyla diyelim yani. yetmiş beş olduktan sonra zaten bunları hepsini çevireceğiz. Yani kullanmayacağım, satmayacağım ama buraya da beş yüz K diyelim. Burası da iki M olsun. Sonra taşlara gelelim. Hız taşı bir M'den gidiyor diyelim. Geriye kalan da e, Ninja'dan koruyan beş yüz, Sura'dan beş yüz, Savaş'tan koruyan beş yüz, büyü bozmamız da beş yüzden gitse geriye kalan da çer çöp zaten. Bunlar da e, biliyorsunuz maden yaparken çeviriyoruz. Taşlara da toplam ne kadar diyelim? dört M'de taşlara diyelim. Burayı böyle dört M şuraya kadar. Büyülü tohumumuz var. Büyülü tohuma da e, toplam beş M diyelim. Fiyatını net bir şekilde bilmiyorum. Fazla da söylemiş olabilirim. Eksik de söylemiş olabilirim. Bir tane büyülü tohumumuz var. Buna da ben beş M dedim. Onun haricinde bakalım şurada kanapımız var. Tanesi iki yüz elli K'dan falan gidiyor. üç yüz K'dan üç yüz elli K'dan falan gidiyor da ben buraya toplam bir M diyeceğim. Sonra bir tane ejderha tanısı var. on ateşli gelmişti. iki efsunlu on ateşliydi. Buna da yirmi M dedim. yirmi M'den gideceğine inanıyorum. Zaten e, şimdi herkes yüksek levele kasmaya başladı. Böyle ateşli, rüzgarlı, ıvır zıvır itemler çok kullanılıyor. Sonra hırsızın eldiveni var bir tane. iki saat kırk sekiz dakikası kaldı. Buna da hırsızın eldiveni düşünen arkadaşlara soruyorum işte kaça düşürüyorsunuz falan diye. Düşük leveller için hırsızın eldiveni düşürünce buna yirmi yirmi beş M diyorlar. Biz buna ne kadar diyelim? yirmi beş M'den de hırsızın eldiveni sayalım. Onun haricinde cesaret pelerini var yirmi tane. yirmi tanesine de iki yüzlüsünü yirmi M'den satıyorlar. yirmi tanesi de otomatikmen iki M'den sayılır o zaman. iki M de buna diyelim. Sonra tecrübe yüzüğümüz var. iki tane. Tecrübe yüzükleri de beş yüz elli K'dan gidiyor tanesi, yedi yüz elliden falan gidiyor da beş yüzden hesaplayalım. bir M olsun. bir M de buna diyelim. Ruh taşına gene bir M diyelim. iki tane de kutsama kağıdı var. Bunlar da e, birer buçuktan üç M yapıyor diyelim. üç M de bu. Burası komple yetmiş M yapıyor arkadaşlar. yirmi tane metin, yirmi tane seksen beş level metinden yetmiş M kazanabiliyorsunuz. Bunu otuza çıkarırsanız e, otomatikman bir won diyebilirsiniz. otuz tane metinden bir won kazanma şansınız var. Bir günde otuz metin kesilebilir mi? Kesilebilir. Da şansınızın gene yüksek olması lazım. O günkü oyunun kalabalıklığı falan da önemli. Hafta sonu olsa yapamazsınız ama hafta içi ise yapabilirsiniz. Burası da böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. on dördüncü bölümde sonuna geldik. Videomuza bir like atıp kanalımıza da abone olup yorum da yaparsanız çok memnun kalacağım. on beşinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
This ain't over.